Oğlum ben markete gidiyorum. Nezike teyzem gelecek birazdan, kapıyı açarsın değil mi? Ha, ne açarım ona. Sen git sen. Oo Nezike teyze hoş geldin. Buyurun içeri geçin. Hoş bulduk canım da sizin kediniz mi vardı? Geç buraya oğlum. He, ne oldu ki Nezike teyze? Ay ben hayvanları hiç sevmem. Evde kedileri hiç sevmem. Pisler, ankörler bize saldırırlar. Lütfen hayvanları misafir odasına kilitler misin? Hayvanları kilitlerim de ne olacak? Gel Nezike teyze. Oğlum ben geldim. Nezike teyzen geldi değil mi oğlum? He anne gel. He anne Nezike teyzen gel. Yatak odasında. Kız Nezike. Oğlum bu kapı niye kilitli? Nezike. Vahşi ailesiniz, vahşisiniz. Oğlumla dava edeceğim. Görürsünüz siz. Bunun sahibi o zaman yine bekleriz. Oğlum Nezike teyzeni niye o yatak odasına kilitledin? O istedi.